Nail olalım. Günün hikayesi. Daha çok istiyor. Çocuk, okuldan bir gözü şiş olarak dönünce, annesi telaşlandı. Oğlum ne oldu gözüne? Düştün mü yoksa? Hayır düşmedim. Arkadaşım Orhan'la dövüştük. Ben de yarın onun gözünü şişireceğim. Annesi yatıştırmaya çalıştı. Sakın ha, dövüşmek iyi bir şey değil. Ben sana yarın pasta çörek vereyim. Arkadaşına da ver, barışın. Güzel güzel oynayın olmaz mı? Olur anneciğim, barışırız. Ertesi gün, çocuk öteki gözü de şişmiş olarak döndü. Annesi merakla sordu. Yine ne oldu? Arkadaşım yaptı, daha çok pasta, çörek istiyor. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.